Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Anneniz mama yiyor. Ee, her zaman anne olmaz öyle. Sen nereden bağırıyorsun? Sesin geliyor. He? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Yok bak baba hareketlere bak. Yok dışarısı. Yok. Şöyle kardeşlerin yanına git bakayım. Şuraya. Heh. Hayır. Bak. Dışarı çıkmak istiyor ya. Uyanık bu. En sıkıntılı olan şey bu yavru bu. Zeytin zeytin. Yani böyle hiç durmuyor. Hep oynaşıyor var ya. Çok yumurcak. Evet, sıkıntılı derken yani en böyle yaramaz. Bak. Bak öbürleri duruyor. En uslu Mercan. Akıllım. Bak. Bak bak. Kızım nereye çıkacaksın oğlum? Bak bak. Vay manyak vay. Bak bak. Bak bak. Bunlar herhalde bir haftaya bile kalmayacak arkadaşlar ya. Kendisi çıkacak bunların ha. Şöyle biraz da açık bıraktım ya. Ee, sandığın üst kısmını. Buradan belki de çıkarlar kendileri. Bir haftayı beklemeyecekler bunlar, öyle gözüküyor. Mercan da bakıyor. Ne diyor bu diyor ya. <laughs> Ne diyor bu Mercan? Bak sağa denedi, sola denedi. Gel. Gel buraya. Zeytin, nereye gideceksin oğlum? Bak. Çıkmaya çalışıyor ya. Hayvana bak. Allah Allah. Gel. Bak hareketler gel. Bak bak bak. Anlaşıldı. Yuvayı ilk terk eden Zeytin olacak. Evet, Zeytin. Son terk eden de herhalde Mercan olur. Oo, akıllı kızım benim bak. Temizliğini yapıyor Mercan. Aferin Mercan'ıma. Bak ayak uçlarına kadar temizliyor. Ayak içlerine kadar. Aferin sana Mercan. Aferin kızıma benim. Sen ne yapıyorsun? Sen de temizliyorsun. Aferin. Evet, minik bebeklerin kendi kendilerini temizlemeye başlamışlar bunlar. Çok güzel. Bu da artık büyüdüklerini gösteriyor. Yavrular artık kendilerini temizleyebiliyorlar. Bırak oğlum bırak. Rahatsız etme, temizlesin ya. Evet. Aferin size. Aferin, artık kendi kendinizi temizleme öğrendiniz mi? Facanlar. Aferin size. <laughs> Mercan kendini temizledi yetmedi gibi bir de kardeşini temizliyor. Aferin sana akıllı kızım benim. Aferin. Hı? Böyle işte temizleyin. Aferin. Şöyle biraz açayım üstünü. Biraz hava gelsin. Bak hemen gözler kaydı.
Mercan. <laughs> Zeytin, İnci. Biblo gibiler ya maşallah. Çok tatlılar ya. Yani muhakkak daha güzel kediler de var ama bunlar da sevimli ya kedilerimiz işte. Bütün kediler, bütün canlılar sevimli aslında baktığınız zaman. Çirkin hayvan yok yani. Çirkin insan da yok aslında. Bakımsız insan var değil mi? <laughs> Evet. Bak bakalım.